İnciyi görüyorum oğlum ben.
Fotoğrafta inci mi var bu arada?
Evet.
Ha, ama... Aynen öyle. Nedir bu?
Şey, sen yanlış yapıyorsun bak, senin suda işin yok.
İguanalar falan da o tarz şeyler. Böyle heyecanlandılar.
Yok, iguanada öyle bir şey yok.
Ama şey hani heyecanlıca hızlı hareket ediyorlar ya.
Ha, evet.
Ben oradan yola çıktım yani.
Kendimi kötü hissettim. Evet Zeynep, tamam, geçelim yarışmaya o zaman.
Tamam tamam. <laughs> Tamam geç.
Bütün ümitlerini al koynuna, gün doğmadan unut insafsızım. Yak bütün fotoğrafları, ona ait ol.
Koynuna gün doğmadan unut insafsızı.
Kerem hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Evet.
Sami hoş geldin.
Hoş buldum.
Yarışmaların aranan adamı.
Aranan adamı.
Zeynep hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün senin ikinci yarışman.
Aha.
Mutlu musun?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Hı hı.
Hmm. <laughs> Hayvanları görüyorsun orada.
Hı hı.
Beş tane hayvanla ilgili bilgi vereceğiz sana. Ama sen bize şunu söyleyeceksin. Verdiğimiz bilgi doğru mu, yanlış mı?
O hayvanın bir özelliğini söyleyeceksin.
Aynen öyle.
Doğru mu yanlış mı?
Doğru mu, yanlış mı? Bu hayvan bu özelliğe sahiptir veya değildir.
Okey, tamam.
yüzde elli elli şansın var.
Sallama ha, yüzde elli elli.
elli elli şansın var.
Ben iyi sallarım ha.
beş soru soracağız sana.
Aha.
beş soruda kaç verirsen o kadar puanın olacak. Kaybedene sürpriz ceza var.
Hani cezasızdı?
Yok, değil. Biz cezasız bırakır mıyız sizi? Şu an ekranda görünen hayvanın ismi çift ibikli basilisk kertenkelesi.
Hı hı.
Tamam mı? Bu hayvan suda koşabilir. Doğru mu? Yanlış mı? O hayvanın adı çift ibikli basilisk kertenkelesi.
O neymiş ama?
Yanlış.
Yanlış diyorsun. Niye yanlış diyorsun?
Suda, şimdi sudaki hayvanlara baktığın zaman genelde böyle vücut tipleri böyle kayganımsı hani gözüküyor genelde böyle.
Hı hı. Hı hı.
Ee, böyle parlak duruyorlar. Ayaklarında da perde yok aynı zamanda.
Hmm. Mantıklı.
Ona dikkat et.
Doğru.
Neden?
Ya bunlar şey anında çok hızlı hareket edebilen hayvanlar bildiğim kadarıyla, çok bence yaparlar yani.
Hmm. Karşında çift ibikli basilisk kertenkelesi var.
Ne? Doğru.
Emin misin?
Eminim.
Neden eminsin?
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum abi, gördüm.
<laughs> Nerede gördün Sami?
<laughs> Yok yani salladım.
Sen bana üç tane belgesel kanalı sayar mısın?
National Geography, belgeselizle nokta com, <laughs> H D belgesel cehennemi nokta com.
Evet. Sami, inanılmaz kötüsün Sami.
Doğru.
Doğru diyorsun. Neden doğru?
Bilmiyorum, çok garip bir bacağı var herhalde.
Hani böyle çift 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 koşabilir gibi geldi sana.
He. Aynen. Aynen. Herhalde koşar.
Koşabilir mi?
Yanlış.
Neden yanlış?
Bence. Ayaklarında hani perde falan yok ya.
Perde yok. Güzel yöntem.
Dedim koşamaz. Koşar mıymış?
Bakacağız. Bir sonraki fotoğrafa geç.
Ha en şey en son mu? Tamam. Ben koşamaz diyorum.
Evet, o zabıtadan kaçar gibi koşan hayvan. Çift ibikli basilisk kertenkelesi.
Ya kardeşim senin suda ne işin var ya?
Basilisk kertenkelesi saatte beş nokta beş kilometre hızla yaklaşık dört buçuk metre boyunca su üzerinde koşabilir.
Evet mesela iguanalar falan da o tarz şeyler heyecanlandılar.
Yok, iguanada öyle bir şey yok.
Ama şey hani heyecanlıca hızlı hareket ediyorlar ya.
Ha, evet.
Ben oradan yola çıktım yani.
Şimdi bak fotoğrafta suda yürüdüğünün fotoğrafı değil mi?
Bak bakalım. Ya.
Ya hadi bakayım. Biyoloji bizden sorulur kardeşim.
Bravo Sami.
Ya.
Koşuyormuş. Allah razı olsun.
Bir de bir. Çok iyisin Kerem. Yine iyi başladın.
Aa. <laughs>
Ya nasıl koşuyormuş değil mi?
Bir ara böyle bir hayvana böyle böyle koşan bir tane vardı suda.
Aynen öyle.
O bu.
Nedir bu?
Ee, komodo ejderi.
Komodo ejderi. Komodo ejderleri ağzından ateş çıkartabilir. Doğru mu? Yanlış mı?
Yanlış.
Neden?
Ejderhalar, ejderler efsanedir yani yok.
Ejderha. <laughs>
Ejderhalar ve ejderler efsanedir ha. Bizim köyde vardı ama. <laughs>
Reis bir şey bu ha.
Bu hayvanı tanıyor musun? Reis bir şey.
Gördüm gibi.
İsmini biliyor musun?
Yok ne bileyim.
Genelde Esenyurt bölgesi. <laughs> Ağzından ateş çıkartabilir. Doğru mu? Yanlış mı?
Yanlış.
Neden yanlış?
Biliyorum abi. Belgesel bizden <laughs> sorulur.
<laughs> Belgesel senden sorulmaz Sami.
Belgesel bizden sorulur.
Buna eminiz belgeselin senden sorulmayacağına.
Yok oğlum. Yıl olmuş iki bin yirmi. Ağzından ateş çıkaran hayvan mı olur lan?
Hayır.
Doğru mu yanlış mı?
Yanlış.
Yanlış. Niye yanlış? Niye çıkartamazsın?
Yani şimdi herhalde ejder olduğu için mi isminde böyle bir benzerlik kurmuşlar da bence yok yani böyle bir şey. Ateş,
Ama belki bu hayvan içinde oluşturduğu bir kimyasalı oksijenle temas ettirip yakıyor.
zehir, zehir mi bilmiyorum ama ateş atmıyordur yani.
Şimdi Beylikdüzü'nün endemik <laughs> hayvanlarından.
Özellikle Beylikdüzü tarafında.
Hayır diyorum ben.
Hayır mı diyorsun? Emin misin?
Hı hı.
Belki ejderhası var.
<laughs>
<laughs> Belki var. Yok abi çıkaramaz ya. Ama zehirli olduklarını biliyorum. Sal Alev şeklinde bir top ya da top şeklinde bir alev ama <laughs> öyle olsa bunu Türkiye'de ocakta kullanırlar yani.
Çıkaramaz. Geç bakalım diğer fotoğrafa. Komodo ejderlerin ağzından ateş çıkartabilmek gibi bir özelliği yoktur.
Yoktur abi yok.
Komodo ejderlerin ağzından ateş çıkartabilmek gibi bir özelliği yoktur. Çünkü yıl olmuş iki bin yirmi.
iki bin yirmi. <laughs> Ne ejderi lan?
Kim ağzından ateş çıkartabiliyor? Gözünü seveyim. Doğru. Yani ateş çıkartmak gibi bir şeyleri yok.
Yani zannetmiyorum oğlum öyle bir şey yok yani.
Doğal olarak.
Olsa ben duyardım zaten.
Zaten bak bu tip bir hayvan yok.
Ha, yapmamış.
Komodo ejderlerin, aynen.
Çıkmamış yani değil mi?
Komodo ejderlerin ağzından ateş çıkartabilmek gibi bir özelliği yoktur.
Ha tamam.
<laughs>
Komodo ejderlerinin ağzından ateş çıkartabilmek gibi bir özelliği yoktur tabii ki de.
Aynen.
Sen bu hayvan ne?
Kardeşim kaplan.
Ağzına sıçayım Sami ya.
Aslan <laughs> aslan aslan.
Sami Çita.
E, çita.
Çita Sami.
Çita. <laughs> Koymayın bunu. <laughs> Kim koyma. <laughs> Koyma.
Sami le- leş bir adamsın ya. Nefretlik bir herifsin Sami.
Oğlum ben hayvan türü insan bilirim işte o kadar.
Sami.
Çita saatte yüz otuz kilometre hızla koşabilir. Doğru mu, yanlış mı?
Çita evet. yüz otuz koşar doğru.
Doğru mu?
Doğru doğru.
Emin misin?
Eminim.
Çita.
Çita.
Yani
Çita, çita varsa ne soracağız?
hız. Şu kadar hızlı mı koşuyordu diyeceğim.
Hız soracağız. Çitalar saatte yüz otuz kilometre hızla koşabilir. Doğru mu, yanlış mı?
Yanlış. Yanlış.
Neden?
seksenle koşar.
Mesela Sami buna kaplan dedi. <laughs>
<laughs> Oha, gerçekten mi? <laughs> Bence evet, koşabilir.
Doğru mu, yanlış mı?
Doğru diyorum.
Koşabilir. Sonuç.
Evet.
Doğru.
Doğru diyorsun.
Çita çıkıyordur ya.
Çita çıkıyordur diyorsun.
Bence.
Hayır, yüz, yüz otuza bence ulaşamazlar.
Ulaşamaz. Daha mı az ulaşır diyorsun.
Evet, sekseni var.
Dünyanın kaydedilmiş en hızlı koşucusu olan çita sıfır yüz kilometre hıza üç nokta bir saniyede çıkabilir. Ancak en yüksek hızları saatte sadece yüz üç kilometredir.
Ya oğlum ha yüz üç ha yüz otuz bu.
yüz üç.
yüz üç. Ama yine de sen yanlış cevabı verdiğin için bunu da doğru bilmiş oldu.
İyiymiş. Tahminim. Aynen.
Kerem üçte üç.
Güzel.
Yine çok iyi gidiyorsun.
Başarılıyım yani.
En yüksek hızları saatte yüz üç kilometre.
Aa.
Ya yüz üç kilometrede kalıyor.
Ya ama ulaş yani ha en fazla yüz üç.
yüz otuz kilometreye ulaşamamış yani. En uç örnek bile yüz otuz kilometreye ulaşamamış.
Çakal bir soru.
Çakal bir soru.
Çakal bir soru.
Yani çıkamaz yüz otuz.
Çıkamaz. Doğru bildin. Sinan üçte üç. Çok iyisin.
Geçiyorum.
Ne sorabiliriz? Bu hayvanın bir özelliği var. Bir şey yapıyor bu hayvan.
Sinek mi yiyor? Ne yiyor?
Heh, sineği neyle yiyor?
Diliyle.
Diliyle.
Dilini kaç metre uzatır mı diyeceğim.
Dilleri vücutlarının bir buçuk katı uzunlukta olabilir.
Doğru.
Doğru mu? Yanlış mı?
Doğru. Ben eminim.
Emin misin? Kuyruğunu da hesaba kat.
Eminim yani.
Ha ha. <laughs>
<laughs>
Ben bunu bilgi zannettim. Ha, devam et falan gibi. Ha, soru muymuş, tamam.
Aynen. Doğru mu yanlış mı?
Bir buçuk katı mı?
Evet. Vücutlarından bir buçuk kat uzunlukta olabilir mi? Bir, vücutlarının bir buçuk katı uzunlukta.
Yok. Aa.
Daha mı kısadır diyorsun sen?
Yani herhalde kuyruğu falan var. Bir buçuk kat kendisini geçecek, bir de yarısı falan.
Hmm.
Yok canım.
Bakalım.
Şimdi ağız kafa zaten şu kadar.
Evet.
Vücudu kadar bir dil çıkması lazım için vücudundan bir buçuk kat.
Bir buçuk kat.
Yok abi değildir. Bir buçuk kat değildir.
Bir buçuk katı değildir diyorsun.
Değildir.
Doğru. Dilleri yuvarlıyorlar, tıklayıp çekip yuvarlayıp çekiyorlar, evet bence.
Kartını.
Şimdi bana diyeceksin ki doğru diyeceğim.
Doğru mu yanlış mı?
Yok kardeşim bir nokta iki katı kadar uzunlukta çıkarabiliyor diyeceksin bana.
Vallahi ben kafasına iyi bak.
Bak şimdi görürsün oradan bir şey yiyecek böyle yakalayacak bir sonraki fotoğrafta.
Evet.
Diyeceksin ki doğru bildin kanka.
Sen bu kadar kendinden eminsen geç.
Ya.
Doğru. Kerem dörtte dört. Bak işte babanın izlediği belgeseller hayatında bir gün böyle karşına çıktı.
İzliyoruz yani.
Farkında mısın?
Böyle fayda olacakmış.
Dilleri vücutlarının bir buçuk katı uzunlukta olabilir.
Hayır. Bu bir...
Sen bu dili nereden çıkarıyorsun birader ya?
Evet, bu senin için birazcık üzücü oldu.
Ama ya sorular çok şaşırtmacalı ya.
Bravo Sinan. Çok iyi gidiyorsun.
Mantık.
Evet sen bunlar nedir?
İnci.
Ha?
İnci.
Yok midye amına koyayım.
İnci.
<laughs>
<laughs> Bunlar bayağı yıllar yıllar sonra oldu. Şu an İstiridye.
İstiridye onlar Sami. İstiridye.
İstiridyeler beş yüz yıldan uzun yaşayabilir. Doğru mu?
Doğru doğru.
Yanlış mı? Emin misin?
Yaşar, hatta bunlar bayağı zor bulunur yani şu içindeki şeyler.
Neymiş son soru?
Tamam. İnci şey.
İstiridye.
İstiridye.
<laughs> Oğlum Sami ile aynı yerde yemek yedikleri nasıl belli? <laughs> Sami de ilk görünce inci demişti.
Evet.
Yaşayabilirler mi?
Hı hı. beş yüz yıldan uzun yaşar.
Yaşayabilir mi?
Yanlıştır.
Yanlıştır diyorsun.
Evet.
beş yüz yok abi, beş yüz olmaz ya. Yok abi, beş yüz değildir ya.
beş yüz yıl yoktur diyorsun.
Ee, doğru.
Toplanan bazı örneklerin yaşlarının beş yüz yedi yıldan daha eski olduğu hesaplanmıştır Sami.
Ya tabii oğlum, doğa, doğa çok garip şeylerdir.
beşte dört yaptın Sami.
Eklersiniz.
Ellerine ağzına sağlık. Bu soruyu da bildin. Son soruda ikiye çıkmayı başardın. Ama şöyle bir durum var. Arkadaşlarının performansı cezayı senin alıp almadığını belirleyecek.
Of çok şey ya.
<laughs>
Bir dakika dur.
Kerem.
Bir yanlış.
Bir yanlış. beşte beşi kaçırdın.
Neyse.
Çok da iyi gidiyordun. beşte beş yapsaydın sana küçük bir ödül verecektik.
Sağlık olsun. Oğlum beş yüz yıl da bu zormuş bu son soru yani.
Teşekkürler abi.
Bravo Sinan. Helal olsun.
Formumdayım yine biliyorsun.
Seni bir alkışlamak istiyorum. beşte beş yaptın.
Yine, yine formumdayım.
Yine formundasın Sinan.
Kendimi de alkışlayayım.
<laughs> Bugün ceza çekmiyorsun.
Mert ya Sami.
Bakacağız. beş yüz yedi yıldan daha eski olduğu hesaplanmıştı.
Ya abi yürüyün gidin Allah aşkına.
<laughs> Mert, Mert, Mert otur yerine Mert.
Bunu da siz <laughs> bırakın Allah aşkına ya. Oynamıyorum ya.
Mert otur yerine. Mert maalesef bir tane bile bildin. Ama bir şey diyeceğim Mert. Sıfır çekecek bir insan da olabilir.
Olamaz.
<laughs> Niye olamaz?
yüz elli yüz elli şansı var zaten.
Ama sen bir yaptın. <laughs> Mert.
Ya bak bilgisizliğinden de değil ha.
Sadece bir soru bilerek bugünkü oyunun mağlubu sen oldun. Cezamız şu. Bizim stüdyomuzun bahçesindeki havuzun üzerinde biliyorsun bir branda var.
Ya hayır ya.
O branda.
Kertenkele mi olayım? <laughs>
Aynen öyle. O bilemediğin <laughs> kertenkele gibi o brandanın üzerinde yürümeni istiyoruz senden.
Abi hava buz gibi.
Vallahi Mert yapabilirsin. Biz sana inanıyoruz.
Ya doksan beş kilo adamı nasıl yapayım ya?
Çok iyisin be. Helal sana be.